Merhaba arkadaşlar, bu videoda trim komutunu anlatacağım. Trim yani kesme. AutoCAD'de Modify menüsünün oradan ulaşabiliriz bu komuta ya da TR Enter tuşuyla aktif edebiliriz. Rectangle çizelim iki tane. Boyutu önemli değil aslında. O yüzden rastgele çizebilirim. AutoCAD'de Space'e bastığımızda tekrardan eski komutu almamızı sağlar ya da Enter'a bastığımızda. Gördüğünüz gibi tekrardan Rectangle komutunu getirdi bana. Şimdi gördüğünüz gibi şu iki nesneden birisi önde, diğeri arkada. İlk şu kısım önde varsayalım. İlk çizdiğim. Yani şu kısımları benim kesmem lazım. Bunun için trim komutunu kullanıyorum arkadaşlar. Modify menüsünde burada mevcut makas simgesiyle ya da TR Enter diyerek trim komutuna aktif edebiliriz. Space'e bastık. Daha sonra trimlemek istediğimiz noktaya geliyoruz. Sol klik yapıp sonra Enter deyip kesmek istediğimiz noktayı kesmiş oluyoruz arkadaşlar. Trim komutu bu kadar. Şimdi bir kutu çizmek istersek buraya Escape, tekrardan line gelsin diye Space'e bastım. Yani buraya bir masa görünüşü vermek istiyoruz atıyorum. Yani şuradan alt tarafı olan bir masa olsun. Bunun için şurayı trimlemem lazım. Orayı trimlemek için TR Enter ya da Space. Tekrardan Space ya da Enter. Sonra istediğim noktayı seçip trimleyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar. Escape ile komuttan çıkabilirim. Hepinize kolay gelsin.